Her türlü eleştiriyi birbirimize getirebiliriz. Yapmalıyız bunu. Bizde şöyle bir sorun da var. Yani dünyada başarılara ulaşmış ülkelerde bir rekabet kültürü var. Bizde rekabet düşmanlık olarak algılanıyor. Yani birisi sizinle başarı konusunda bir rekabet içerisindeyse onu rakipten çok düşman gibi görüyorsunuz. Yani öyle bir problemimiz var. Oysa rekabet iyidir. Yani daha iyi olmak için her alanda yarışmak iyidir. Ve bu yarışa hepimizin katılması lazım. Öyle görmemiz lazım. Yani bunu çok doğrudan ilişkili olduğu için değil ama bakış açılarımızda birikmiş kültürel bir sıkıntı olduğunu söylemek için söyledim, ifade ettim. Neticede eleştiri bir olacak. Yani onu şey yapmayalım, yadırgamayalım. Her birimizin birbirine karşı eleştirisi de olabilir. Öz eleştiriyi ne kadar yapabildiğimizle ilgilenelim diye düşünüyorum. Çünkü yani gerçekten sorunlarımız var. Yani bugün Türkiye'de artan sıcaklıkları, kuraklığı, değişik sebeplerle, en çok orman yangınlarıyla ya da yine sıcaklık değişiklikleri ve kuraklıkla olan bu ekosistem bozulmalarını, kaybettiğimiz doğal alanları, tarımda kötüye gidişi, insan sağlığındaki her türlü canlının aslında sağlığındaki problemlerin artışını şimdi yok dersek, yani böyle bir şey yok, çok iyiyiz dersek nasıl düzeleceğiz? Çünkü var. Yani problemin önce varlığını bir kabul etmemiz lazım. Ondan sonra onunla ilgili ne yapabileceğimizi konuşmamız lazım. Ve orada hani bireysel olarak hepimizin hataları da vardır. Bireyler, kurumlar, şehirler, merkezi hükümet, dünya hepsi hatalı. Hata çok. Bunların hepsini konuşmamız lazım. Ve birbirimizi daha iyisini yapma konusunda teşvik etmemiz lazım. Daha iyisini yapma konusunda da aslında bir tür yarış içinde olmamızda da fayda var. Bunların sonucunda bu problemler düzelecek. Şimdi Sağlıklı Kentler Birliği <clears throat> şu an itibariyle 151 belediyesiyle güçlü bir birlik. İklim krizi konusunda yerel yönetimlerin işbirliği yapması açısından en uygun çatı yapı. Bu fırsatları kaçırmamak lazım. Sadece iklim krizi değil, su yönetimi, toplum sağlığı, Atık yönetimi, atık bertarafı ile ilgili, geri dönüşümle ilgili yapılacak çalışmalar, hatta döngüsel ekonomi, işte toplumun yaşlanması, ileri yaş, ileri yaşın getirdiği sorunlar. Bunlarla ilgili aslına bakarsanız bizden daha yetkin, daha böyle bu işe uygun bir belediye birliği yok. O nedenle daha aktif olmanın, daha fazla eylem içinde olmanın, farkındalık içinde olmanın yollarını arayacağız beraber. Yani bu çaresiz. Bunu yaptığımız zaman kendimizi iyi hissedeceğimizi düşünüyorum. Çünkü hepimizi şu anda ağır bir şekilde etkisi altına alan konu şu: her şey kötüye gidiyor. Demin Koray Hoca söyledi, hani geleceğe dair bir şey var, umutsuzluk hissi var yaygın bir şekilde. Sanki problemlerle başa çıkamayacağız gibi. Bir yerlerden başlamak, bir yerleri iyiye götürmeye çalışmak lazım. Ama ne tablonun tam olarak ne olduğunu görebiliyoruz, ne de nereden başlayacağız onu bilemiyoruz. Yani içinde bulunduğumuz durumun ne olduğunu tam olarak tarif etmek, sonra da nereden başlayacağımızla başlayıp daha sonra neleri yapacağız, bunun tarifini yapmak gerek. Biraz daha dikkatle takip ederseniz ve biraz katkıda verirseniz, önümüzdeki ilk tematik toplantıdan itibaren başlayacağımız süreçte belediyelerimizden doğru temsilcilerin katılımıyla, belediyelerin eylem planlarına etki edebilecek temsilcilerin katılımıyla belediyelerimiz arasında güzel bir koordinasyonu yakalayacağımıza lütfen inanın. Yani bu yol iyi bir yol olacak. Sonuçta geçici sürelerle bu salonlarda bulunup işte bir şeyler konuşup ama sonradan eylemsiz bir halde yaşamaya devam eden yerel yönetimler olmayacağız. Yani böyle bir dönem olmayacak. Bu hani 151 belediyenin 15'iyle mi olur? Yoksa 150'siyle mi olur? Ve muhtemelen sayı artacak 200 belediye ile mi olur? Bunu göreceğiz önümüzdeki günlerde. Yapmaya çalıştığımız şeyin doğru olduğuna lütfen inanın. Ben elimizden geldiğince yeni yayınlarla, işte bu bir tane kentli dergisi var, onu acaba geliştirebilir miyiz diye düşünüyorum. Sizlerden gelen katkılarla beraber. Yani Türkiye'nin bu Sağlıklı kent kavramı ile ilgili bir aynası olabilecek bir şeyi, profili oraya yansıtabilir miyiz? Bunu düşünüyorum. Ben bunu yapabileceğimizi görüyorum. Bu konuda aslında gerçekten çok hazır, çok güzel şeyler yapmaya hazır. Pek çok belediyemiz, belediye başkanımız, meclis üyemiz, bürokratımız var. Bu yolu bir öz eleştiriyle beraber yürümezsek kendi kendimizi kandırırız. Yani Türkiye'nin şu anda Akdeniz'i en fazla kirleten ülke olduğunu size söylemek isterim. Bu bir veridir yani. Akdeniz'i en fazla kirleten, Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler arasında birinci sıradaki ülke Türkiye. Ve göllerimizin, su kaynaklarımızın kuruması konusunda yerel yönetimler dahil olmazsa yanlışlar nasıl giderilecek, önlemler nasıl alınacak? Yani bunu da kendinize sormanız, biz bununla nasıl başa çıkacağız diye sormanızı da diliyorum ve bekliyorum. Bu tür soruları çoğaltabiliriz. Lütfen hep beraber sorumluluk alalım. Yani eleştiriyi de şey yapalım, böyle siyasileştirmeyelim diyeceğim yani, bilmiyorum anlatabildim mi ama çünkü bu tarafından gerçekten çok rahatsız oluyorum. Hepimizin dediği gibi önce kendisine bakması gerektiğini ama diğer taraftan da kendi yapabilirliğinin dışında olan konularla ilgili de gerektiğinde konuşma özgürlüğünün olması gerektiğini, eleştiri özgürlüğünün olması gerektiğini düşünüyorum. Evet, bu toplantı bizim için bir basamak oldu.